Dikkat edin. Dikkat edin. Yavaş ol Gülsün. Yavaş ol. Gülsün dayan lütfen. Dayan. Dayan. Dikkat edin. Yavaş. Dikkat edin çocuklar. Gülsün dayan. Dayan yavrum. Dikkat edin. Dikkat edin. Dayan Gülsün. Dikkat et. Dayan Gülsüncüğüm. Dayan tatlım. Dikkat edin. Dayan bir tanem. Hadi çocuklar.
Ziyade olsun evladım. Vallahi benim uykum geldi.
Benim de.
Bu kadar konuşulması zor olan neyse tutuldunuz kaldınız. Bunun sabahı da var. Hadi Allah rahatlık versin.
Dur dede.
Dur dur kurudum oğlum. Akşamdan beri yedirdiniz içirdiniz. Belli ki bir şey isteyeceksiniz.
Tamam dede, önce oturalım.
İyi hadi oturalım bakalım.
Şimdi dedeciğim, konu Pınar.
Öyle mi? Ben bir çözüm bulmak için geçen gün aldım karşıma, konuşmaya çalıştım. Ama nafile. Hoş geldin kızım, geç otur.
Geç kaldım galiba. Toplantı başlamış.
Bakıyorum herkes de hazırlıklı. Bari Tarık'la Gülsün'ü de çağırsaydınız. Tam olsaydı.
Pınar çağırdı ama Gülsün'ün işi varmış.
Vardır bir işleri.
Tansiyon nabız düşük, kanama çok fazla.
Kan hazırlamaları lazım. Kan grubu ne? Beyefendi, kan grubu ne?
Dedeciğim, daha söyleyeceğimi bile söyleyemedim ki.
Ben biliyorum konunun nereye geleceğini. Ailenin ne demek olduğunu öğrenene kadar ailesi olmayacak.
Dede!
Pınar!
Pınar otur yerine.
Şşt, biraz sakin ol ya. Bu son şansımız. Bir delilik yaparsan dedem...
Dayan Gülsün. Dayan Gülsün. Dayan canım. Dayan canım. Dayan, az kaldı bitecek. Dikkat edin çocuklar. Dayan. Dayan canım. Dayan, az kaldı. Dayan. Dayan. Dayan Gülsün. Dayan canım.
Defne. Defne. Uyursun tabii. Saat kaç oldu? Hadi be Mehmet be, hadi be.
Kanın hemen bulunması gerek. Maalesef B negatif nadir bulunan bir kan. Bankadan haber bekliyoruz ama elimizde sadece 2 ünite var.
Kaç ünite lazım?
En az 4. Gruba uygun aileden birilerini bulursanız daha çabuk sonuç alırız.
Tamam.
Hı hı. Acele etseniz iyi olur.
Tarık abi şimdi duydum. Gülsün abla...
Kan bulmam lazım Kader, kan.
Kızgınlığını anlıyoruz dede. Ama buna artık bir çözüm bulsak. Ya ortada küçük bir kız var.
Vallahi kızına yavrusuna düşkün olan bunca zaman bekletmez, alır getirirdi.
Efendim?
Biz de bunu diyecektik dede.
Sen ne diyorsun Tarık? Neredesiniz?
Ahmet ne oldu? Konuşsana.
Gülsün'e bir şey olmuş. Hastanedelermiş.
Ne?
Hemen gelin diyorlar.
Aman Tanrım.
Çabuk hastaneye gidelim.
Sol bilek kanaması durdu.
Damarlar kesik. Çok geç getirilmiş. Kan kaybı yüksek. Hemen ameliyata hazırlayın. Kan bankasından haber var mı?
Yok.
Hadi hadi geç kaldık. Dedemler gitti bile, ben arabada bekliyorum.
Tamam merak etme.
Aman Mehmetciğim bana haber vermeyi unutmayın yavrum.
Tamam.
Anneanne dua et, tamam mı?
Tamam inşallah kötü bir şey yoktur.
Hadi görüşürüz. Hadi gidelim Mehmet çabuk.
Allah'ım sen ona yardımcı ol.
Nereye? Nereye götürüyorsunuz?
Merak etme. İyi olacak, merak etmeyin.
İyi mi? İyi mi Kader?
İyileşecek. Damarların dikilmesi gerek. İyi olacak.
Gülsün Atasoy.
Acil geldi. Şimdi ameliyat alıyorlar. Koridorun sonunda.
Tarık oğlum ne oldu?
Baba Gülsüm. Gülsüm bileklerini kesmiş.
Ne diyorsun oğlum sen? Nasıl olur bu?
Bir bilsem baba, bir bilsem.
Şimdi nasıl?
Değil mi?
Ameliyata aldılar. Çok kan kaybetmiş. Çok!
Sen neredesin ha?
Baba! Ben çalışıyorum! Çalışıyorum!
Amca!
Ahmet.
Baba.
Yavrum müsaade et de ben öne geçeyim. Ahmet ne yapıyorsun sen?
Dede?
Baba.
Dede, dede iyi misin?
İyi misin?
Dede?
Kolay gelsin.
Ah, sen miydin? Teşekkür ederim. Çıkıyor musun?
Evet.
Ben de yerleşip kaçacağım hemen. İyi geceler.
Sana da.
Daha önce de ameliyata girdim ama.
Bu seferki başka. İnsanın sevdiği birine neşter atması kolay değildir. Ama izleyebilirsin.
Peki.
Rahatsız etmiyorsam 2 dakikanızı rica etsem.
Buyurun lütfen oturun.
Bize bir izin ver kızım.
Tabii. Ne olur üzmeyin kendinizi. Düzelecek. Mehmet Fikri amca.
Beyefendi.
İyi misiniz? Bir oda açalım mı hocam?
Başım ağrıyor sadece. Bir ağrı kesici alsam.
Vereyim hocam.
İyiyim ben, çok iyiyim. Merak etme, işine dön kızım.
Doktor, kızım iyi olacak mı?
Çok kan kaybetmiş. Şok tablosunda. Ama kanaması durdu. Şimdi damarları dikeceğiz.
Ne kadar sürer?
Yaklaşık 4 saat.
Kızımı kurtar doktor. Ona bir şey olmasın ne olur. O benim gözümün nuru. Küçükken de çok hastalanırdı. Düşer bir yerlerini kanatırdı. Hep baba ben ölecek miyim diye sorardı. Bir söz verdim ona doktor. Anasını yaşatamadım ama... Yalvarırım kurtarın onu ne olur.